Bakalım son lokma. Doydum ama. Ama bir tane, son bir tane. Hadi bunu da aç. Ya. Hah. Hadi bakalım. Sonra okula gideceğiz, tamam mı? Oh. Hı. Hı. Yaşa gitsem, okula gitmesem. Hadi ya, ne kadar güzel bir fikir bu. Ama olmaz, mümkün değil. Bir gün daha. Benizce bunu konuştuk, değil mi? Artık iyileştin. O yüzden okula geri dönmen lazım. Arkadaşların seni özlemiştir, kardeşlerini göreceksin orada. Tamam? Tamam. Hadi çık yukarı çantanı al. Koş. Günaydın. Günaydın. Hayırdır? Ay annemin nasihatlerine daha fazla katlanamadım. Hı. Hmm. Sana kahveye geleyim dedim. Ne habersin? İyiyim iyi yaptın da biz de birazdan çıkacağız Deniz'i okula bırakacağım oradan da işe geçeceğim. Gel oturun iki dakika ama. Ay bak bunu hiç düşünemedim ya. Ay ben aslında dün akşam da uğradım ama yoktun. Hı? Ben yoktum ama Irmak'la Deniz evdeydi. Aa! kapıyı duymadılar herhalde. Yani genelde ya salonda ya da televizyon odasına takılıyorlar ama. Neyse. Ee, sen neredeydin dün akşam? Ben ee, bir davetteydim Bora Bey'le, sonra da bir yemek vardı falan. Bora'ya bak sen ya, gece gündüz demeden çalışıyor. Her yere de asistanıyla gidiyor. Yok, bu iş değil de ama. <laughs> Keyfi bir davetti yani. Açılış böyle bir sergi açılışıydı, bayağı büyük, bayağı şık bir davette. O yüzden çalışmadık yani aslında. <laughs> Emin misin ya davet olduğuna? Hayır, çünkü yani davet olsa seni niye götürsün? Acaba sen mi farkında değilsin? Ee, Eminim Ayça. Çünkü Bora Bey'in bütün hayatını ben organize ettiğim için... ...aradaki farkı gayet iyi biliyorum. Yani. Ya, aferin. Vallahi takdir ettim Bora'yı. Yani arada sırada sana kıyak yapıyor. Senin adına da çok sevindim. Yani helal olsun. Ne güzel. Sen niye yoktun dünya? Aa, bak şu an seni görünce bir an aklıma geldi. Sen yoktun, niye? Haberim mi yoktu senin? Yo vardı da beni pek açmadı ya. Hata etmişsin Ayça. O kadar güzel bir davetti ki. Yani sergideki her bir tablonun güzelliğinden mi bahsedeyim ya da o güzel tabloları Bora Bey'in hiç üşenmeden, sıkılmadan tek tek böyle dolu dolu anlatmasından mı bahsedeyim? Ay sen yedin o ekmeği ama o şey glutensiz değil. mi? normal ekmek yani. Bir şey yapmaz değil mi sana? Neyse yapmaz inşallah ya. Yapmaz yapmaz iyi gelir. Ya çok güzeldi kaçırdın. Denizciğim geldin mi canım? Seni daha fazla geciktirmeden kalkayım ben. Tamam. Selam söyle teyzeme de. O kadar ya. uzun zamandır ekmek yemiyorum ki. Evet evet iyi gelecek teyze atıp var Hadi. Hadi görüşürüz Ayça'cığım. Görüşürüz canım. Hoşçakal. Geç Hoşça bakalım.